Hepiniz
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte gerçekten biz 5 like istedik ama siz 10 like istediniz. 10 like attınız yani. O yüzden ikincisini açıyoruz.
Evet. Şimdi hemen başlıyoruz arkadaşlar. Bundan da bir şey çıkmadı.
Hadi bakma.
Mega kutuyu açıyoruz.
Hayır şöyle ya.
Dur dur.
Ya hayır ya, öyle yapma.
Canım mega kutucum hadi lütfen.
Kapat.
Dur.
Aga. Ya.
Çıkmadı arkadaşlar.
Gerçekten no çıktığı için daha çıkmadı.
Lu çıktığı için çıkmaz bence biraz.
Evet.
Neyse arkadaşlar, görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Bay bay.
Ama bu kadar kısa mıydı?
Olsun olsun, boşver. Görüşürüz arkadaşlar.